Ve Türkiye'nin dört bir yanındaki cezaevlerinde neredeyse 250 bin üzerinde insan var. Bunların çoğunun da aslında belli suçlar hariç, işte insan öldürme ya da işte uyuşturucu falan hariç, çoğu kısa süreli birkaç yıllık infazlarla halledilebilecek şeyler ve bir yargı paketi bekliyoruz. Bir türlü çıkmayan bir aylardır yılan hikayesine bir af ya da ceza indirimleri var. Şimdi bakın, okulları kapatıyoruz, işte kafeleri kapatıyoruz, şunu bunu kapatıyoruz ama 250 bin insan tutuklu, hükümlü, en az bir 150 bin de personel var. 400 bin kişi var orada. Bu konuda ben bir Twitter'da paylaşım yaptım. Yaklaşık 1,5 milyon insan gördü. Ve altına yazılar yazıldı. Yani marifet olarak söylemiyorum. Korkunç bir problem var. Ve o problem hiç kimse konuşmuyor. Yani içeride bir kişi öksürse 1500 kişi etkileniyor. Burada